Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sunucumu tanıtacağım arkadaşlar. Sunucumun ismi CraftMC arkadaşlar. Girelim. Evet, girdiğimizde register. Bir dakika, büyük register. İstediğiniz şifre yazıyorsunuz arkadaşlar. Benim şifrem, istediğiniz şifre yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, istediğiniz şifre yazıyorsunuz. Kaydolduğunuz zaman da bakın arkadaşlar, sunucuya hoş geldiniz. Survival'a gitmek için MVTP yazın Survival'a için arkadaşlar. Geri dönmek için Survival'dan arkadaşlar MVTP World yazacaksınız lobiye gelmek için. Sunucuda da eklemeler, kasalar, blok kırma. Mesela bir oyuncu geldi. Şu blok kıracak. Kır diyelim bloğu. Yani direkt ban. Ban bile değil. IP ban. Yani o yüzden blok kırma onları yapacağız arkadaşlar. Kasalar da ekleyeceğiz. Sunucumuzun sitesi de var arkadaşlar. Sunucumuz Aternos. Şimdi nasıl gideceğimizi göstereceğim. MVTP Survival. Survival sunucusuna geçelim. Evet arkadaşlar, server'a geldik. Survival'dayız. Peki nasıl geri döneceğiz arkadaşlar? Nasıl geri döneceğiz? Hemen onu yapıyoruz. MVTP World. World. Evet. Bakın arkadaşlar, spawn noktasına geldik. Evet. Sunucuya gelin. Sunucunun sitesini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Sunucun çok güzel. Bir dakika, ben niye server'dayım? Game mode. Tamam. Sunucu çok güzel arkadaşlar. Siz de gelin. Gelin. Çok güzel. Daha bu kısma kasalar eklenecek arkadaşlar. Daha yapacağım çok şey var. O yüzden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Bye bye.